Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tenis ile efsane bir oyun ile karşınızdayız. Arkadaşlar burada on tane pet bardak var. İçinde de kağıtlarımız var. Bu kağıtlarda cezamız yazıyor. Arkadaşlar bunları böyle attık. Mesela birisine girdi. O cezayı uygulamamız lazım. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Sıra sende Umut. İlk önce sen başla. Bunu yapmamız imkansız. <laughs> Vurmadı mı? Olmadı.
Abi bir daha, bir daha.
İmkansız ya. Girdi. Arkadaşlar bakalım hangisini. Ruj.
Ruj.
Ruj. Sen bizi tuttu. Aman ya. Tamam. Tamam oldu.
Dur yeter gel. Daha üstü var. Dur dur. Kendimi oynatma.
Yeter. Yeterdir. Ön topu. Sıra kimdeydi ya?
Sıra bende.
Aa unuttum. Arkadaşlar bunlar bunun üstüne hemen bant yapmamız lazım çünkü ona girme girerse olmaz.
Ee, bıçak nerede?
Tamamdır.
Sıra sende.
Sıra bende.
Efsane oldu ya.
Hadi iğrenç. Hadi Umut. Girmedi. Sen kesin bana cezadan çıkacaksın. Ah. <laughs> Bundan yazın.
Oje.
Oje. Aman tanrım. Oje bu muydu?
Aynen.
Ana. Bütün hepsi bana çıktı. Etti kuzu.
Bekle o şeyi yapalım.
Onun üstüne hemen kapat.
Sür. Tek beş parmağı sür, öbürü kalsın. Bu ne, hepsi bana çıktı ya.
Bura, bu arada ben çok güzel yaparım.
<laughs> Ya. <laughs>
Birazdan seni böyle çarşıya çıkaracağım. Elini oynatma, elini oynatma. Getir onu da.
Daha yeter.
Aha.
Sıra kimde? Bunun üstünü kapattın.
Sıra bende. De. Öfle kurusun öfle.
Oğlum bu ne? Ya var ceza.
İnşallah bana ceza gelmez. Aha.
Sen güzel atmışsın, <laughs> sen atıyorsun. Aha, o bantlanıyor, üstüne geldi.
Aha. O az önce çıkan ceza.
Maalesef.
Ruj.
Sıra sende.
Topta sorun var.
Bakalım hangisine çıktı.
Ya Rabbi inşallah güzel bir şeydir.
Boş, oha, şanslı ya.
Boş.
Hemen onun üstünü de bant vuralım. Hangisine çıktı? Arkadaşlar bunlara bant vuruyoruz yine aynı yerine girmesin diye.
Sıra sende Mertcan.
Sıra bende. Girmedi.
İmkansız bir şey. Hadi be.
Girdi. Olmadı.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Az kalmıştı.
İki lira ona geliyor ha. Mertcan sen bırak bu oyunu.
Bu ne?
Yeter ha. Ulan. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ha, gitti.
Aha.
Tamam, aynısı.
İnşallah o çıkar. Yumurta.
Yumurta. Hemen onu uygulayalım. Bunu üstüne bant vuralım.
Ben yumurtamdan alayım kaçayım.
Buna çıkmıştı. Hangisi?
Şimdi.
Tamamdır. Gidelim cezayı uygulayalım. <laughs> Yumurtayı da vuracağım. <laughs>
Bekle.
Eğil.
Yavaş vur, üstüme gelmesin.
Devam. <laughs> Oh. <laughs>
Ah! Güzel oldu.
Tamam. Çok güzel vurdum. <laughs> Ama bu ne ya? Elimi yıkayayım ya.
Gidelim yıka. Ay. Arkadaşlar güzel bir cezaydı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki cezamız daha yumurtamız var, kolamız var. Bakalım Mertcan'a ne ceza çıkacak.
Geldim.
Mertcan'dan yani sokağa çıkarsak yani elini sallasa elbisi gelir.
Bu geçmiyor ya.
Sıra sende Mertcan.
Ha ben de. <laughs> Kafaya bak ya. Boşa.
Ulan be.
Yine o bantlar.
Bir yumurtaydı ha.
Yumurta. <laughs> Bu ne? Devam devam.
Odaklan topu bak, kutulara odaklan. Aa böyle vurdun mu bak.
Gider gidip geldi başım döndü. Sıra sende. Ne geliyor? Bant.
Ah.
Bantların üstüne gel.
Şanslıyım ben.
Of.
İmkansız bir şey, zor.
Girdi.
Aha. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Ne ne yumurta? Oje.
Oje.
Diğer yerine de oje süreceğiz.
Oje yeter ya.
Yeter.
Bütün paran şeyi hepsi bana çıktı. Ettin bizi top.
Bu alemde ya top olacaksın ya pop olacaksın.
<clears throat> Daha yeter. Lan bu ne? Bunun üstüne bantlayalım. Bantı getirir misin? Buyur. Cezalarımız az kaldı. <laughs> Bandı ya kaldı.
Aha.
Tamam.
Sıra sende.
Sıra bende. Yok sende.
Yok, sıra bende.
Bende bende.
Sen attın ya. Oje çıktı.
Al. Bu bantlıya mı girdi?
Uy. Aa.
He, bantlıya girdi.
Aynen bantta. Oh.
Sıra bende.
Ondan sonra şükürler olsun.
Bu bandı güzel var.
Aha.
Girdi.
Ay.
Mehmet çıkmış. Hemen aç.
Kola.
Kola. <laughs> Kola.
Kola. Bekle üstünü bantlayalım. Hadi gidelim arkadaşlar.
Gidelim kolaya gidelim. Terle sence? Açılmıyor. Bunu aç.
Taş gibi.
Tamam. Hey.
Oğlum yeter. Oğlum yeter yeter.
Yeter.
Havlu var.
Tamamdır.
Havlu var mı?
Havluyu havluyu. Tamam.
Yere mere damlar.
Peçete al.
Peçete.
Bu uçlarına var, orası damlamaz. <laughs> Tamam.
Ay.
Tamam. Hemen bir videomuza geçelim. Arkadaşlar hava soğuk olduğu için biz de cezaları tuvalette yapmak istedik. Güneşli olsaydı dışarıda yapardık. Topu nerede? Sıra kimdeydi?
Sıra sende.
Bende.
Lan yumurta gelse sana var ya acımayacağım.
Ay. Ay.
İnşallah boştur.
Kesin koladır. Yumurta.
Kola.
Yine kola çıktı.
Evet.
<laughs> Şansa.
Şansa bak ya.
Bunu üstüne bantlayalım.
Bandı getir bandı. Kola nerede?
Aha orada. Gidelim cezayı uygulayalım. Gel sen git. <laughs> Helal ceza.
Sıçtık.
Biraz daha değil.
Hepsini dökme. <laughs> Aa.
Tamamdır.
Bekle ilk önce biraz suyu gitsin.
<laughs> Yumurta tek mi kaldı? Yumurta.
Bir yumurta kaldı ha. Bir tane yumurta kaldı, başka da yok.
Evet. Hemen geçelim.
Biraz daha peçete ver.
Hadi gidelim. İnşallah yumurta sana çıkar ya Rabbi.
Hadi gel. Sıra bende miydi?
Sıra ben sende aynı. Hadi.
Sıra bende.
Abi bu ne ya?
O bantlıya çıktı yine.
Aa yok bantlı. Oh.
O bantlı güzel bant.
Masa kipkirli böyle baksana. Hadi.
Bende.
Aynen. Lan bir kere atamadın gitti ya.
Sıra bende. Yamuk tutuyor ya.
Neydi o?
Bantlı.
Bantlı bu da.
Bunları güzel bantlıyorum. Giriyoruz.
Çene bant getirsene bu kısa.
Bantlı.
Arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Sıra sende.
Sizleri seviyoruz. Sıra sende.
Bende.
Ben attım.
Bak ne şansım geliyor. <laughs> Küçük bir top geliyor.
Kaç tane kaldı? İki, üç tane. Üç tane cezamız var arkadaşlar.
Diyorum. Yok bu ne ya?
Bu bantlı.
Bantlı. Bantlıya çıktı yine. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar video uzun olduğu için tahtaları bırakacağız.
Tahtaları bırakmam.
Elle yapacağız arkadaşlar.
Elle daha kolay olur. Sıra bende miydi?
Sıra sende aynı.
<laughs> Elle daha zor.
Bu ne lan?
Attın.
Ben bile atacağım.
Giriyor da. At.
Aha.
Girdi. Ona girdi çıktı. Ne? Yapışmış.
Yumurta.
Yumurta.
Aa. Mertcan bugün çok şanslı.
<laughs> Bu ne? Bütün ruj ruj hepsi bana çıktı.
Ruj kolay gel bana da sürünür iyidir. İşe. Abi şu halime baksana.
Hadi. Arkadaşlar vuruyorum.
Yavaş ver. <laughs> Dağıtma. Vur. <laughs>
<laughs> Güzel ses çıktı. Oh. <laughs> Elime yakayım.
Güneş olsa var ya, yaz olsa güneşin önüne çıksam rahat kafamda yumurta pişer ha.
Geçelim.
Ay.
Evet arkadaşlar, güneşli video olduğunda sizlerle bol bol video çekeceğiz. Hadi Umut gel. Son iki tane pet bardağımız kaldı. Da bende. Giriyor da. Eline de.
Aha.
Girdi. Bakalım bunun hangisi?
İnşallah boş çıkar. Ruj.
Ruj. Ruj çıktı. Ruj hangisi?
İki kere kola, iki kere yumurta, bir ruj.
<laughs> Burada. Vuruyorum.
Aç aç.
<laughs> Tamamdır. <laughs> Hadi geçelim. Son bir bardağımız kaldı.
Bu da boş.
Aslanmıştı. Oha. Atıyorum. Uf, aslanmıştı. Atabilirsin. Ben de.
Attım ya.
Ah, aslanmıştı. <laughs> Girdi. Oh.
Ula.
Oha. Tam da arkaya geldi düştü. Girdi. Girdi ama düştü. Bakalım ne?
Boş.
Boş. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.